Köy Bahçesi kanalından herkese merhaba. Bugün domates dikimi nasıl olur, detayları, püf noktaları sizlere paylaşacağım. Ayrıyeten Mayıs ayında neler ekilir, ekmeye devam ediyoruz. Tohumlarımın bir kısmını ektim ve diğer tohumları da ekmeye devam ediyorum. Bugün neler ekeceğim? Bugün domates tohumlarımı diktikten sonra roka, tere, semizotu ve boy ekeceğim. Değişik tohumlar ekmek istiyorum bahçeme. Bunları da sizlere paylaşmak istedim. Şimdi domates nasıl ekilir onu paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle çukurlarımızı açtık. Derin bir çukurlar açmamız gerekiyor. Derin bir çukur açmadan önce arkadaşlar şunu paylaşmak istiyorum. Bahçemizi öncelikle sonbaharda veya ilkbaharda iyice bir çapalamamız gerekiyor. Sonbaharda çapalayıp tekrar ilkbaharda çapaladığımız zaman daha verimli ürünlerimiz olacak. Her ne ekersek ekelim mutlaka ve mutlaka çapa yapıp dinlendirmemiz gerekiyor. En az 15 gün. Bu en önemli bir püf noktası. Bunun ardından ne yapmamız gerekiyor? Toprağımızı çapaladıktan sonra yanmış hayvan gübresini toprağımıza vermemiz gerekiyor. Ben neler karıştırdım toprağıma? Bizim burada fındık patoza verdikten sonra fındık kapsülleri oluyor arkadaşlar. Fındığın kapsülleri. Şurada siyah siyah gördüğünüz, bak çürümüş bir şekilde fındık kapsülleri. Bunu da ben toprağıma karıştırıyorum. Yanmış hayvan gübresini ve bununla karıştırdıktan sonra toprağımı dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdikten sonra bu gübrelerim tamamen yanmış oluyor ve toprakla karışmış oluyor. Şimdi evet, dikim aşamasına geçelim. Şimdi domatesleri ilk olarak domatesle başlayalım. Bütün tohumlarımı ektim, sizlere de paylaştım. Ama ilk olarak dikime hazır olarak domates. Domates biraz daha diğer tohumlardan daha önce çıkıyor ve hızlı büyüyor. Onun için domatesle başlamak istedim ben. Şöyle arkadaşlar, burada kompostum var. Kompost çok önemli. Özellikle domates için. Domateste bu komposta neler kattık? Bir önceki videomda paylaşmıştım sizinle. Detaylı olarak izleyebilirsiniz. Buna neler kattık? Mutfağımızda ne kadar atıklar varsa yeşil, salatalık kabukları, domates kabukları, bir sürü neler aklınıza geliyorsa, yumurta, Ne kadar mutfakta atık biriktiriyorsak, kemik hariç, yağlı yiyecekler hariç bunları toprağımıza buluşturuyoruz ve toprakla buluşturduktan sonra üzerine tekrar toprak ilave edip bunları detaylarıyla sizlere paylaştım. Detaylı olarak izlemek isteyenler izleyebilir. Bu şekilde bu kompost sonbahar mevsiminde bunu yaptım ve şimdi uygulamasını yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde birazcık kompost ilave edelim. Biraz kompost ilave ettikten sonra bakın yumurta kabukları burada. İşte bunun diplerinde bunlar yumurta kabukları domates için çok faydalı. Şimdi domatesimiz, fidemiz gayet sağlıklı. Evet, tüpte değil. Tüpte de fidelerim var ama ben bunu saksıya dikmiştim. Saksıda da çok güzel bir dikime hazır hale geldi. Bu şekilde de çok güzel tutacaktır. Evet, bu şekilde derin bir şekilde dikiyoruz. Hiç korkmuyoruz diye biber gibi değil bu arkadaşlar. Bunu derin dikebiliriz. Ne kadar derin dikersek o kadar kök gelişimi güzel olup bize sağlıklı bir domatesler verecektir. Evet, bu şekilde. Evet, fidemiz bakın bu şekilde boydaydı. Şimdi burası kaldı arkadaşlar. Şu kısmı ne yaptık biz? Tamamen toprakla buluşturduk. Yani biberde bunu yapmıyoruz. Biberde ne yapıyoruz arkadaşlar? Biberde sadece şu kısmı, şuraya kadar kısmı toprakla kavuşturuyoruz. Diğer kısımlarını dışarıda kalıyor. Bunu detaylarıyla sizlere paylaşacağım. Evet, diğer bir şekilde aynı şekilde bunu kompostumu ekleyerek, bunda neler var arkadaşlar? Kül de var. Kül karışım yaparken odun kabukları da bunu içerisine dahil ediyorum ben. Toprağı daha yumuşak tutuyor. Ve diğerlerine de ekledim. Aynı şekilde çukurlar açtım. Bunlara şimdi aynı şekilde uygulama olarak domateslerimi dikeceğim.
Evet, 50 santim aralıklarla domateslerimi diktim. Gördüğünüz gibi bu alana diktim. Tamamen toprakla örttüm. Derin bir şekilde diktim. Kompostla toprağımın dibini besledim. Şimdi arkadaşlar tere ve roka ekeceğim. Şu marulların arasına ne yaptım? Şu aralara karıklar eştim. Bakın şu şekilde, düz bir şekilde. Bu şekilde aralarında da 30 santim aralık bıraktım. Bu şekilde küçük küçük karıklar eştim. 5 santim derinliğinde. Bu karıklara düz bir şekilde tohumlarımı ekeceğim. Evet, bu roka tohumu. Şimdi bu şekilde sırası üzerine bu şekilde tohumumu ekiyorum. Tekrar bu sıraya da evet, iki sıra ektim. Şimdi iki sıra daha roka ekeceğim. Pardon, tere. Şimdi ektiğimiz rokaydı. Şimdi tere ekiyoruz. Evet, bu da tere tohumu. Bu şekilde. Bunu da aynı şekilde küçük karıklara ekiyorum. Bir kısmını ektim. Şimdi size göstermek için sadece bu karık kaldı arkadaşlar. Bunu da ektikten sonra şimdi üzerini kapatacağız. Üzerini ile kapatıyoruz. Elimizle de kapatabiliriz. Herhangi bir şeyle de kapatabiliriz. Ben şöyle ellerimde toprakla buluşsun diye ellerimle çalışmayı seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde hafif bir şekilde kapatıyoruz.
Domates fidelerimizi diktik. Şimdi en son olarak can suyunu verelim. Can suyunu çok bol veriyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Bu da bir püf noktası. O kadar bol veriyoruz ki. Biber de böyle değil. Domates için geçerli bu. Bol bir şekilde verdikten sonra diğerini de aynı şekilde veriyoruz. Diğerlerini de biraz önce ben suladım. Evet arkadaşlar, domates fidesi, diğer tohumları da ektik. Bugünlük çalışmalarımız bu kadar. Ben çalışmaya devam ediyorum. Köy Bahçesi kanalında buluşalım. Allah'a emanet olun.